Yeni hikayelerin ve unutulmaz karakterlerin dünyası televizyon dizileriyle her sezon yeniden canlanıyor. Çok yakında başlayacak dizi haberleri gelmeye başladı. Yaz sezonunda çekimleri başlayacak diziler. Sorgu Odası dizisi. Hazal Kaya ve Çağlar Ertuğrul'u buluşturan diziden yeni haberler gelmeye başladı. Karga Seven Pictures imzalı dizinin oyuncu kadrosunda yer alacak bir isim daha ortaya çıktı. Boncuk Yılmaz, Hazal Kaya'nın ablası olarak hikayeye dahil olacak. Sorgu Odası dizisinde polisiye bir dram hikayesi anlatılacak. Hazal Kaya dedektif rolünde karşımıza çıkıyor. beIN Connect'in dijital platformu Tot'ta yayınlanacak Sorgu Odası'nın on bölümlük mini bir dizi olması planlanıyor. Dizide Deniz Hamzaoğlu, Kubilay Tunçer, Ezgi Tombul, Şehsuvar Aktaş, Oktay Çubuk ve Umut Kaya yer alıyor. Şehrazad dizisi. Yeni yayın döneminin en iddialı dizilerinin başında gelen ve şimdiden merakla beklenen yeni projesi Şehrazad. Yeni yayın dönemi için hummalı hazırlıklar başladı. Yeni diziler arasında en çok merak edilen projelerin başında A T V'de seyircisiyle buluşacak olan Şehrazad geliyor. Burak Deniz ve Su Burcu Yazgı Coşkun başrolü paylaşıyor. Burak Deniz komiser Mahir karakterine hayat verirken Su Burcu Yazgı ise Yörük Kızı karakteriyle karşımıza çıkacak. Adsız Aşıklar. Adsız Aşıklar dizisi önümüzdeki aylarda Netflix'te seyircisiyle buluşacak. Umur Turagay'ın yönettiği, Başar Başaran'ın ise yazdığı dizi Halit Ergenç'le Funda Eryiğit'i başrollerde buluşturmuştu. sekiz bölümlük dizinin birbirinden ünlü konukları var. Ayrılık da Sevdaya Dahil. Şimdilik kod adı Ayrılık da Sevdaya Dahil olan dizinin hazırlıkları başladı. Başrolde Kenan İmirzalıoğlu var. Şimdiden söyleyelim, dizi dijital platform Netflix'te yayınlanacak. Senaryo ve kast çalışmaları halen devam ediyor. Ayrılık da Sevdaya Dahil dizisinin çekimlerine Ekim ayı gibi başlanması planlanıyor. Osman Sınav'dan Kör Nokta. A T V'de yeni sezon hazırlıklarına başlayan kanallardan biri. Biliyorsunuz ki Aldatmak ve Ben Bu Cihana Sığmazam dizileri final veriyor. Projenin adı Kör Nokta. Yaralandığın yer senin kör noktandır sloganını taşıyan diziyi Funda Alp ve Didem Kaplan kaleme alıyor. Dizide Gece ile Aslım adlı iki genç kızın hikayesi anlatılacak. Kör Nokta, büyük bir trafik kazası sonrası yaşanan aşk, ihanet ve entrika olayları ekrana taşınıyor. Aşkın Pusulası. Aşkın Pusulası dizisinde Alperen Duymaz, Ali Sürmeli, Engin Öztürk, Büşra Develi ve Levent Ülgen gibi isimler yer alıyor. Alim Yapım tarafından çekilecek olan Aşkın Pusulası dizisinde Alperen Duymaz, Cihan Baran karakterine hayat verirken Büşra Develi de Elmas karakteriyle yer alacak. Deha dizisi. Yıldız oyuncu Aras Bulut İynemli'nin Çukur dizisinin ardından televizyon ekranlarına dönüşünü müjdeleyen Deha, Eylül ayından itibaren Show T V ekranlarında yer alacak. Çekimlerine yaz mevsiminde başlanacak olan Deha dizisinin senaryosunu Çukur ve Üç Kuruş dizilerine imza atan Damla Serim üstleniyor.
Yönetmen koltuğunda Umut Aral'ın oturması beklenen dizinin kast çalışmaları sürerken yıldız oyuncu Taner Ölmez'in de başrolde yer alacağı iddia ediliyor. Güzel Atlar Diyarı. Med Yapım'la Boyut Film'in ortak yapımcılığında çekilmesi planlanan Güzel Atlar Diyarı, Temmuz ayında çekimlerine başlayacak. Mahsun Kırmızıgül'ün uzun bir aradan sonra ekrana döneceği dizinin çekimlerinin Ocak ayında başlanması planlanıyordu. Halil Ergün ve Meltem Cumbul gibi usta isimlerle anlaşan ve iddialı bir kadro kuran Kırmızıgül, Kanal D'de ekrana gelecek dizinin başrolleri konusunda istediği oyuncu kadrosunu kuramayınca dizi yeni sezonu ertelemişti ve dizi Temmuz ayında sete çıkacak. Hayat Hırsızı. Now T V ekranlarında yeni sezonda izleyicisiyle buluşacak olan Hayat Hırsızı dizisinin Temmuz ayında sete çıkması bekleniyor. Uyarlama dizide güçlü bir intikam hikayesi konu edinilecek. Senaryosunu Aybike Ertürk'ün yazdığı dizide Leyla'nın hayat hikayesi konu olarak ele alınacak. Dizinin başındaysa ödüllü yönetmen Hilal Saral'ın oluşuysa beklentiyi daha fazla arttırıyor. Karadut dizisi. Dizinin yönetmen koltuğunda uzun soluklu başarılı projeleriyle adından söz ettiren Murat Saraçoğlu oturacak. Hazırlıkları süren dizinin başrolü için Birce Akalay'a teklif götürüldü. Akalay teklifi kabul ederse kitapları çok satan ünlü bir gelişim uzmanı olan Zuhal Erdem'e hayat verecek. Dizi dünyasındaki gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Hepsi ve daha fazlası için dizi haber dünyası nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın.